Evet, bugün Mehmet Kaan'ın Mehmet Kaan'ın doğum günüymüş. Şimdi Mehmet Kaan mumuna doğum günü için mumuna üfleyecek. Ondan sonra hep beraber alkışlayıp Mehmet Kaan'ın doğum gününü kutlayacağız hep beraber.
O. Özet dedim. Hadi özet dedim.
Evet Mehmet Kaan, hadi bakalım. Üfle mumuna.
Ya çok, çok zor olacak.
Olmadı. Bir daha. Bir daha. Hadi Mehmet, hadi Mehmet. Olacak. Bir daha üfle. Bir daha. Evet, alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz hadi.
Teşekkür ederim
Mehmet Kaan diyoruz.
Ayağa
Hanife.
Öğretmenim, ben yapabilir miyim?
Nefesim gitti. Nefesim vallahi.
Evet. Şöyle bak, doğum günü olduğu zaman ya.
Ama dedim.
Doğum günü olduğu zaman.
Hadi.
Evet.
Ben de ama dedim.
Hepimizin günümüzü kutlarız.
Mumunu uğraşırsın.
Oldu.
Teşekkür ederim.
Evet, daha önce daha
Teşekkür ederim öğretmenim.
Arkadaşlarım de.
daha önce ben size yaptırmıştım.